Murat Sancak e, canlı yayındaymış.
Konuşuyor mu?
Evet, Devrim Zengin yanında. Sayın Başkan'a selamlar Devrim Zengi. Hayırlı sezonlar. Bir sesi verelim.
Güzel bir e, stüdyodan selamlar var Sayın Sinan Engin, Ertem Şener'e selamları var. Hayırlı uğurlu olsun diyorlar yeni sezon. Güzel bir maç oldu. Neler söyleyeceksiniz? İlk önce başlayalım.
Ses gelmiyor.
Ses.
Öncelikle Sinan abi, Ertan abi çok selamlar. Kendinize iyi bakın, iyi yayınlar diliyorum. Sinan abi de bir yere de gitmemişsin bu arada ha, güzel. <laughs> Çünkü beyaz futbolla özdeşleşmişler.
Sinan abi gider, Sinan abi.
Bir yere gideceğini zannetmiyordum ben zaten ama buradan selamlar olsun.
Sinan abi. Sağ olun başkanım.
Vallahi nemin bu kadar yüksek oldu. Tabii biz Bolu'dan geldik. Takım Bolu'dan geldi. Ee, bu kadar nemli olacağını, bu kadar sıcak olacağını tahmin etmiyorduk. Ama güzel bir maç seyrettik. Ee, yani beraber de bulabilirdik. Hatta galip de gelebilirdik. Biraz tabii gençlerin e, gençlere ağırlık verdiğimiz için de biraz e, tecrübelenmesi gerekiyor işte. Nabil'in soldan attığı gol olabilirdi. İşte bizim Yusuf Barasi'nin gol olabilirdi. E biraz da e, tecrübesizlik de var. E, oynadıkça bu takım daha iyi olacak. E, gençlerden kurulu bir takım. Yani düşünün, aslında bugün sol bekte oynayacak olan Arda Kurtulan. Arda Kurtulan Fenerbahçe'den aldığımız bir oyuncuydu. Normalde sol açık oynar ya da sağ açık oynar. Ama sol bekimiz e, sol, sol sağ bek oynatacak bugün. Ya da sol bek oynatacaktık. Yani her oyuncu her yerde oynatabilme kabiliyeti de var. Bu oyuncuyu da zaten onun için aldım. Yani Ajax tarzı e, bir takım yaratmak. Gençlerden oluşan geçmiş Ajax, Ajax'ın tabii.
Aha, aha.
E, hoca da hırslı. Yani bu kırk kırk beş günde kampta da yardımcı hocalardan, sportif direktörden aldığım bilgilere göre ya muhteşem bir hoca. İnşallah böyle devam eder. Ya bu takım çok can yakacak, onu söyleyeyim. Bir pozisyon var mıydı? Yani belki Mişu'nun bir ayağına verilen bir darbe var. Orada belki direkt kırmızı kart da olabilir ama tabii bu Mişu'ya yapılan bir pozisyon var.
Osayi'nin pozisyonu değil mi başkanım?
Yani e, basında söylüyor ama o tabii hoca var. Demek ki öyle değerlendirmişler. Ee, güzel maçtı ama Fenerbahçe bugün çıktığı kadroyla biz Adana Demirspor'u bu haliyle yakaladık. dört bir dört sistemiyle yedi atakla biz bunlara altı yedi tane atarız diye düşündüler. Ama son dakikalarda biraz daha dikkatli oynamaya çalıştılar.
Zorlandı.
Aynen öyle. Mourinho'nun da hareketlerini gördünüz yani.
Peki.
Dört çizgiyi bozmayın diye e, gördük yani.
Peki başkanım, on beş yaşında bir kaleci. Bugün kaledeydi. Çok e, gerçekten takdire şayan bir durum. Kötü de oynamadı, güzel de oynadı. Bunun için ne diyorsunuz?
Bir defa hocayı tebrik ediyorum. Ben aslında Vedat'ı oynatacağını zannediyordum ama hoca karar verdi, onu oynattı. Hatta iki sezondur e, bizim son e, maçlarımız hep Başakşehir'le oluyor. Onlar da geç bir kaleciler var. Hatta dün Başakşehir'in akademi e, açılışı vardı. Oraya gittik. Kaleciyi gördüm, alnından yine öptüm. E, bu gençlere fırsat vermek lazım. Bu gençlere fırsat vermeden E, pahalı pahalı oyuncular almak kolay. Alırsın, getirirsin. E, bütçelerini de aşarsın. Ama kendi çocuklarımıza da bu fırsatları vermemiz gerekiyor. Yani düşünebiliyor musunuz? Eğer Badu, Belhanda, İstanbul'i bunlar gitmemiş olsaydı bugün Maestro'yu seyredemeyecektik. Bugün Mişu'yu seyredemeyecektik yani. Böyle oyuncular bunlar. Şimdi Ali Yavuz Kol var mesela. Daha geliyor o da. E Salih Kavraz'ı Trabzon'dan aldığımız bir oyuncu var. O daha da hazır değil, o da gelecek. E Arda Kurtalan var, o gelecek. E Breyton bugün sağ bekte oynattı Breyton. Lyon'dan aldığımız oyuncu normalde sol açık ve santrafor oynuyor. Yani bu, bu oyuncular kendilerini buldukça e, bu takım çok can yakacak. Herkes e, buna hazır olsun yani.
Peki başkanım, siz hakemlerden çok şikayet ettiniz, federasyondan. Yeni bir e, federasyon. E, beklentileriniz nedir? Beklentilerinizi karşılayacak mı? Ümitli misiniz?
Valla bir defa şunu söyleyeyim. Bir defa gidene uğurlar olsun. Benim abimdir Mehmet abi ama ona uğurlar olsun. Yeni geleni de bu fırsatı tanımamız lazım. Ha bu arada orta içeriden dışarıdan müdahaleler olacak, karıştıracak olanlar olacak. Bazı maçlarda belki onları zor duruma sokacak olanlar olacak. Buradan da M H K Başkanı ve Federasyon Başkanı da sesleniyorum. Bu konuda da uyanık olsunlar, dikkat etsinler. E, olacak bunlar. Ama ben başkana söz verdim. E, hakemlere de destek vereceğim. En azından bunlara sahip çıkmamız lazım. Geçen sene bizim aklımızla oynadılar. Yabancı hakem getirdiler diye kendi ülkelerinde dışlanmış hakemleri getirdik buraya yani. Böyle saçma şey olur mu kardeşim? Öyle getireceğimize Beşyol Üniversitesi'nden elli tane çocuk alalım, üç ay eğitimi alalım. Onları verelim, onlara güvenelim, onlar yönetsinler kardeşim. Öyle şey mi olur yani? Tabii yani bu dönemde biraz ortalık kaçtıracaklar çıkacak. Ee, eski eskiyi arayanlar da olacak. Çok dikkatli olmamız lazım. Onun için bu federasyona destek vereceğiz. Vereceğiz. O gün de ge- geçen bir kurullarla kulüpler birliği bir toplantı yaptık. Tabii herkes kendini tanıttı, anlattı. Herkes adalet adalet diyor ama adalet tek taraflı olmaz. Adalet bana mı sana mı? Ben şunu söyledim ona. Adaleti adaleti bırakın dedim. Siz çocuklarınıza ve torunlarınıza onur ve şeref bırakın. Bunu bıraktığınızda zaten herkes için adaleti sağlamış oluruz. Bu, bu zamanı da vereceğiz. Vereceğiz. Yani İbrahim Başkan vallahi benim tarzımda bir adam. Korkak değil. Herkesle mücadele edebilir. Böyle bir adama ihtiyaç var. O da gerçi eski başkan değil. O da daha ılımlı, daha e, şey toparlayıcı, daha kucaklayıcı davranıyor. E, kendisine de teşekkür ediyorum. E, Ali Başkan da gayet iyi de anlaşıyorlar.
Hı hı.
E, kulüplerde adam söylüyor zaten. Kapımız açık. Randevu almanız gerekmiyor. Ama buradan Mehmet abinin kulakları çınlasın. Ben ona bir mektup yazdım.
Mektuba cevap vermek bir gereği bile duymadı. Niye?
Evet.
E çünkü dört büyük kulübün başkanıydı yani. En azından öyle görüyordum ben yani. Kusura bakmasın, bir kulüp başkanı sana bir Avrupa'ya gitmiş bir takımın başkanı sana mektup gönderiyorsa, hatta o mektupta iyi dilekler var yani. Ee, tespit ettiğimiz şeyler var, bunları anlatıyorum yani. Ya sen benim abimsin ya. İnsan bir ara. Muratçım aldım, teşekkür ediyorum. Bu noktada dikkat edeceğiz diyebilirsin yani. Hala alan yok kardeşim.
Peki başkanım, çok teşekkür ediyorum.
Belki. Onun için bu fırsatı verelim federasyona.
Peki, çok teşekkürler, saygılar.
Hayırlı akşamlar, selamlar. Görüşmek üzere.
Sağ olun başkanım, çok sağ olun. Evet.
Sayın Murat Sancak'a çok teşekkür ederiz. Sayın Murat Sancak, Adana Demirspor Kulüp Başkanı'na çok teşekkür ederiz. Sevgili seyirciler, e, M H K ve T F F Başkanı'nı uyarıyorum. İçeriden onları zor duruma düşürmeye çalışanlar olacak dedi. Yine manşeti verdi Sayın Murat Sancak ve bir şeyler oluyor demek ki.
Abi bir şey söyleyeceğim sana.
Sinan abicim.
Çok güzel bir şey söylüyor. Hep beraber bu hakemlere ve federasyona destek veril, verilsin ki, desteklensin ki artık yine üç ay sonra, iki ay sonra kavgalar başlamasın.
Hı hı.
Yani herkes baksın, herkes aman benim fayda, aman bana fayda sağlıyor, ben konuşmayayım işte, bana işte benim işler kötü gidiyor, ben sallayayım, federasyon şöyle. Her sene federasyon kötü, M H K kötü, federasyonlar kötü, M H K kötü. Hiç kulüpler kendilerinde mazeret aramıyor. Transferleri geç yaptık, takımlar iyi değil, takımlar iyi çalışmamış, antrenörler yeterli değil, hiç kimse bunlara bakmıyor. Hayır, bu sene de farklı, bak ne güzel konuşmuş Murat Sancak. Hakemlerimize destek verelim.